Aşk Kokusu kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Güzel oyuncu Fahriye Evcen'den yepyeni paylaşımlar geldi. Fahriye Evcen Instagram hesabında izleyicileriyle yepyeni fotoğraflarını paylaştı. Biz de sizlere sunuyoruz. Siz de bize ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, videolarımızı yakın arkadaşlarınızla, çevrenizle paylaşmayı, bize destek olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.